Ortalama çocukluğundan belli ben de kendi hayvanım. Şöyle kendi hayvanım. Aşı koydurmuştum ineklerime. Çıkan aşı sonucu bunu kendime damızlık seçtim. Neden damızlık seçtim? İyi et aldığı için damızlık seçtim biraz da simental ırkını. Ette randımanı biraz daha iyi. Yaklaşık olarak 3 yaşında. Adı Şampiyon. Şampiyon olmasının ismi annesinden doğdu. Çok çılgın bir şekilde doğdu. Gece doğmuş bulduk daha doğrusu. Suyun içinde doğdu. Biz yaşar yaşamaz tereddüdüyle kaldık. Yaşadığı için adını Şampiyon koyduk.
Tamam.
Hemen hemen 3 yıldır hayvanlarımda damızlık olarak kullanıyorum şampiyonu. Randımanı memnun kaldım. <clears throat> Ağırlığı canlı tarttık. 1060 civarı geliyor. Allah bu sene kurbanlık olarak seçtik. Çünkü 3 yıldır besi işiyle uğraşıyorum. 3 yıldır hemen hemen besi de bu hayvan. Aynı zamanda da damızlık olarak kullandım. Devletimizin cazip bulduğu fiyata kabulüz yani. 26,5, 27, 29'a kadar randımanına göre canlı baskül fiyatı belirlendi. Razıyız biz de. Bir ton, bir ton 100 kilo gelse bu hayvan ortalama kurbana kadar edeceği fiyat 30 bin liralarda bir fiyat ediyor. Alıcısını bulamıyoruz. Alıcısını bulamadığımız için biraz sıkıntı çektik. Ondan görevli arkadaşlara başvurduk. Şampiyon birebir kuru besidir. Tamamen saf kuru besidir. Şimdiye kadar bir avuç olsun bir yaş küspe herhangi bir şey yedirmedim. Plan markalardan gözlerinin görmeyeceği şekilde kurban olup olmayacağını bilmediğimiz hayvanlarla karıştırmasınlar. Biz buradayız, bekleriz. Alıcılarını bekliyorum şimdiden.
Açma İsmail, dur.